Merhaba dostlar, yine yepyeni bir F1 videosuyla karşınızdayım. Sezonun son yarışındayız. Yas Marina'da, Abu Dhabi'de iyi bir finish yapmayı planlıyoruz artık. Sezonumuz bitiyor. Yeni sezon için hazırlıklar da yapıyorum.
Carl probably mentioned the new parts that have come in from the factory.
Yeni livery'ler geliştirdim.
Well, they're all fitted and good to go. I hope they do the trick.
İçlerinden bir tanesini seçmeyi planlıyorum. İnşallah iyi bir sezon sonu yaparız ve yeni sezona da güzel bir başlangıçta bulunuruz. Hızlıca pratiklerle başlıyorum. Bu pist hiç bize göre değil, onu da <laughs> söyleyeyim. Yani bizim aracımız biraz dengesiz olduğu için birinci sezonun sonunda da dengesiz kaldığı için sıkıntılar yaşıyoruz tabii takım olarak da.
Okay, your goal is to get through as many corner gates as quickly and precisely as possible. Remember to activate your DRS in the DRS zone as well.
Ama inşallah iyi bir kapanış yapabilirim. Öyle yani iyi bir şey yapmayı planlıyorum. İnşallah olur tabii. Güzel girdik buraya bu arada. Pistte de bayağıdır oynamıyorum. Yani hatırlayamadım, bazı yerlerini hatırlayamadım noktalar var. Hatalar yapabilirim. Güzel.
DRS zone is coming up. Get ready to open it. Distance is on your MFD.
Evet, iyi bir DRS yeri yakaladık. Zaten dediğim gibi yani sezonu da bitiriyoruz. Buraya inşallah seneye geldiğimizde şampiyonluk mücadelesi veriyor olarak devam ederiz diye düşünüyorum. Hani sezonun son yarışında ya tamam ya devam yarışı olur inşallah bizim için. Öyle bir şey umut ediyorum yani, öyle söyleyeyim size. Tabii daha yeni girdiğim için mor sektörler falan geliyor ama onlar hemen değişecektir. Zaten puan almak için de fazla bir şey yapamadan sürüyorum. Geçişleri pek kaçırmak istemiyorum. Çünkü bu puanlara çok ihtiyacım oluyor. Hele bu sezon çok ihtiyacım var. Çünkü bu sezon elimden geldiği kadar gelişim yapmam lazım derken orada dönemedik, dikkat etmem lazım. Yani gelişim gerçekten çok önemli. Hele birinci sezonun sonunda. Çünkü şöyle söyleyeyim, yaptığınız geliştirmeleri de kaybetmemek gerekiyor. Yani bir süre sonra bunlar da sıkıntı verebiliyor. Yani bunları çok iyi dengelemem gerekiyor.
That's looking good. Now let's try for purple. You'll get a bonus for consistency if you can chain good corners together.
1.43 attım. Gayet kötü bir skor. Normalde 1.35, 1.36'lara kadar düşebilir buranın polü. Öyle söyleyeyim size. 1.37 civarında.
Bu hafta Formula 1'de de, yani gerçek hayattaki Formula 1'de de sezonun son yarışı burada oluyor. Güzel denk geldi yani her ikisi de birden olması. Her iki yarışında bir araya, yani benim yarışımın, benim sezonumun da son yarışı ve gerçek hayatta da Formula 1'de de sezonun son yarışındayız artık. Hadi bakalım. Bu arada ben susmayı unuttum. Öyle söyleyeyim size. Pratikleri çoktan bitirdim. Yani daha doğrusu birinci turu bitirdim. Pisti güzelce bir göstermiş oldum size. Artık sıralama turlarında görüşürüz. <laughs> Evet, artık Abu Dhabi'de son sıralama turunu geçireceğim. Son sıralama turu, yani bir sezondan bahsediyorum. Pist gerçekten görüntü olarak güzel, görkemli görünüyor ama pek bana hitap eden bir pist değil. Son yarışta birkaç değişiklik yapmayı planlıyorum. Biraz yere yakınlık katmak istiyorum bu yarışta. Daha doğrusu burada bir denemek istiyorum çünkü bayağı sert güzel virajlar var ve benim işime yarayacaktır diye düşünüyorum. İnşallah daha iyi bir sürüş sergilerim. Hadi bakalım. İyi bir sıralama turu inşallah başarabilirim. Sıralama turlarında biraz sessiz oluyorum. Onun da kusuruna bakmayın. İyi bir tur atarız inşallah. Sektör 1'e iyi girdik. Çıkarken biraz hata yaptım sadece. Burada da hata yaptım maalesef. Ama şimdilik iyi götürüyoruz bakalım. Bottas arkamda kalmış ama yetişiyor fark ettiğiniz gibi. Evet, 8. sıra gibi görünüyor. Eğer hata yapmadıysam. Gayet iyi yani, zor bir pist bana göre. Daha çok ben hızın son doruklarını yaşamayı seven bir sürüş yapımı olduğu için yine de iyi bir sürüş sergilediğimi düşünüyorum. Ki bu arabaya göre de gayet iyiyim.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Evet, Hamilton lider.
Hamilton, Bottas, and Carlos Sainz.
Arkasında Valtteri Bottas, Carlos Sainz ve Lando Norris.
With qualifying complete, all that remains is the main event.
McLaren inanılmaz gelişti bu sezon.
We'll be live and uninterrupted for the Grand Prix tomorrow, so make sure you join us then.
Verstappen 5. bitirdi. Sebastian Vettel, Charles Leclerc ve ben diye devam ediyor. Renault'lar arkada kaldı maalesef. Takım arkadaşım da gayet normal bir şekilde son sıralarda. Tatiana Calderon. Evet, Leclerc'e geçildiğimiz için oradan bir puan kaybettik tabi ama yarışta görüşürüz. Bakalım ne olacak.
Yas Marina'da hava kapalı.
The final chapter of the season then here at the spectacular Yas Marina Circuit.
İnşallah yağmur vardır ama yağmur görünmüyordu. Sadece bulut görünüyordu.
It's a race where it's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session.
İyi bir finish yapabiliriz artık. Sezonumuzun son yarışı, kapanış yarışı başlayacak birazdan.
Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position.
Hamilton ceza yemiş, grid cezası.
Very happy Carlos Sainz will start second.
Bakın 1 ve 2 Valtteri Bottas, Carlos Sainz.
Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Vettel, Charles Leclerc, Young, Perez, Ocon, Hamilton.
Oo, Hamilton'ın şampiyonluk şansı bitti diyebiliriz. Ben 6'ya kadar çıkmışım.
They'll be starting further back after an earlier grid penalty.
Hamilton 10 sıra ceza yemiş.
And Pierre Gasly, Albon, Stroll, Lando Norris, and Kvyat, Grosjean, Giovinazzi, Kimi Raikkonen, and George Russell, Magnussen, Ricciardo, Latifi, and Tatiana Calderon.
Hamilton'ın şampiyonluk şansı bitti gibi bir şey artık. 20 puan falan ya da 15 puan falan fark vardı. Şansı vardı hala ama çok zor yani artık buradan toparlayıp çıkması.
This is the final race of the season.
Lastikler 6'ya 8'de görünüyor.
Go out there and enjoy it.
Car setup'ımızda bir bakalım da. Herhangi bir şey değiştirmeyeceğim ya, vazgeçtim. Tamam. Böyle inşallah iyi bir start alabiliriz. Sezonun son yarışında önümde Ferrari'ler var. Kirli taraftan diye söyleniyor sanırım. O taraftan başlıyorum ve Vettel kalkamadı. Vettel kalkamadı. İyi çıktık, iyi çıktık. Sainz da var şu an yanımızda. Kimseye hasar vermeden. Leclerc mi? Bir temasım oldu aslında. Dışarı taşıyorum şu an. Tekrar piste dönmem gerekiyor. Çok kötü çıktım ya. Ama yanımda Renault var bir tane. Esteban Ocon var. Evet, kontra yedik Leclerc'ten ama hemen yerimi aldım. Hızlıca neydi? Esteban'ı da geçmem lazım burada. Geçiş butonunda inşallah yakalarız onu da.
Okay, that's a good start. Keep it up.
Burası bayağı iyi bir düzlük çünkü. Evet, yakalayamıyorum ya. Bu da açık çünkü. Bu da öyle gidiyor. Ama şurada belki fırsat olur. İçeriye daldık. Esteban'ı da geçtik. Şu an Verstappen'in hemen arkasından gideceğim. Burada bir daha buton kullanalım. Charles Leclerc de geçmiş Esteban'ı. Ya daha doğrusu şimdi geçiyor daha doğrusu. Bottas burada finalde. Allah dışarıda. Şampiyonluğunu kutlayacak artık Valtteri burada. Belli olmuş oldu diyebilirim yani. Hamilton'ın grid cezası onu bitirdi. Buradan toparlayıp gelmesi çok zor yani. Cidden çok zor. Evet, 1.8 saniyelik bir fark var Verstappen'le. Burada fren yapmak zorunda kaldım ya. Birinci turda biraz heyecana yenik düştüm. Yalan olmasın. Evet, Bottas ilk turu tamamladı. Bayağı bir farklı önde ya Bottas. Evet, dönemiyorum ben. Pist şu an bir anda çıktı aklımdan niyeyse. Evet, buraya iyi girdik ama.
%14'e kadar çıkardık lastikleri, iyi mi? Evet, 2 saniyelik bir fark görünüyor şu an. İnşallah burada o farkı biraz eritebiliriz ama zor. Geçiş butonunu tabii burada ve diğer DRS bölgesinde her tur kullanacağım. İnşallah bir faydası olur ama. Evet, Sainz'ın yaptığı geçiş gerçekten büyük bir iş yapmış yani orada. Söylemekte fayda var. Güzel. Haydi bakalım. 1,5 saniyelik bir fark maalesef. İndirmem çok zor ya. Harbi çok zor.
DRS is being enabled this lap.
Evet.
We can use DRS when you are within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Yarışın en hızlı turunu attım. Çok ilginç. Çok ilginç. 4. sıradan Faster Lap geldi. Şu an bir mutlu oldum açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Evet, yine fark 2 saniye bandında şu an. Maalesef çok kötü döndüm ya. Bayağı kötü döndüm. Esteban Ocon DRS'le gelecektir. Yani DRS mesafesinde görünüyordu. Yalan olmasın. Ve buradan başka da DRS kullanabileceğim yer kalmadı artık. Pardon, DRS diyorum, ERS. Çünkü ERS'm bitti. Evet. DRS'inden kaçtık ama geçiş butonuyla yaklaşmaya çalışacaktır.
Expect the grip levels to start falling away soon.
Evet, Esteban yine yakaladı.
We're boxing this lap. Give us the best in lap you can. Gap to teammate behind is 16.5 seconds.
İnşallah ileride bir kaza falan olur da podyum şansımız falan olur. En azından iyi bir final yaparız podyumla.
Son iki yarıştır podyuma çıkıyoruz çünkü. Evet, haydi bakalım Esteban Ocon. Yine yakalayacaktır. DRS var çünkü. Ben yine ERS ile kaçmaya çalışıyorum ondan. Evet, büyük bir konvoy takip ediyor beni şu an. Neredeyse yarışın tamamı diyemesek de büyük bir bölümü. Son sırada da Tatiana ile Latifi olduğunu düşündüğüm kişiler var. Tahmin ediyorum yani. Biri Tatiana kesin de diğeri de Latifi'dir muhtemelen. Russell o kadar geride kalmıyor çünkü hiç. Tatiana ile onlar karı koca gibi takılıyorlar arkada. Evet, Verstappen ve Sainz'da da 4 saniyenin yukarısında diyebilirim artık fark. Çünkü şurada, yani buranın sonunda 4 saniye falan olacak. Evet, bu turda zorlayacaktır Esteban. Pit istiyorlar ama bir tur sonra gireceğim. Evet, Sainz ve Verstappen bu tur girmiş. İyi oldu. İnşallah trafik falan bir şeyler olur. Bottas girmemiş. Ben Bottas'ı da girer diye düşünüyordum ama girmemiş. Resmen dönemedim lan. Evet. Burada zorlayacaktır Esteban. Gel bakalım. Evet, sıramızı kaybetmemek için her şeyi yapıyoruz. Evet. Charles Leclerc'le şu an kapışıyorlar Esteban Ocon. Ben herhalde onu yavaşlattım biraz önce ve Leclerc geçti şu an Esteban'ı. Oo, bir arada geliyorlar lan. Biri sağdan biri soldan geliyor. Oo, arkadan darbe aldık. Ne yapıyorsun Leclerc ya? Evet, berbat bir darbe aldık. Burada karıştı şu an. Çekil abicim, ne yapıyorsun?
Caution, caution. The virtual safety car is out. Reduce speed and maintain a positive delta.
Esteban geçti beni şu an. Ya aferin ya. Abi arkadan ne biçim yedim darbeyi ya. Allah kahretsin, neyse. Kanat da kırıldı. Şimdi kanat da değiştireceğiz. Evet, kötü bir final olacak belli ki. Hüsranla sonuçlanacak gibi duruyor. Kvyat bastırıyor şu an. Norris falan da var arkamda. Evet, pite gireceğim bu tur. Yas Marina de Maalesef sıkıntılı bir duruma düştük. Evet, safety car devam ediyor şu an. Evet, dışarıda bir muhtemelen Tatiana olabilir.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green.
Dışarıda bir araç var. Kimse de girmedi. Ama gireceklerdir yani, her türlü girmek zorundalar.
Release, release.
Kötü bir sırada çıkacağım. Onda sorun yok ama pite girecekler.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Evet, Hamilton da geride başladı bayağı. Haydi bakalım. Şimdi yakalayacağız ön tarafı. İnşallah makul bir hızla yakalarım. Bayağı geride kaldım çünkü.
We're approaching the pit window.
Evet, Perez'le şu an yan yanayız resmen ama geçtim onu. Hem de hasarsız geçtim. Tertemiz bir geçiş. İnşallah burada da birkaç geçiş yapabilirim. Kimi geçeceğiz bakın geçebilirsek. Ama Gasly sayesinde geçme ihtimalim var. Çünkü o Gasly'yi geçemezse ben Gasly'yi geçebilirim. Sebastian Vettel benim tur skorumu geliştirdi muhtemelen.
Vettel has just posted the fastest lap of the race so far.
Evet, bir daha pit duvarı açıldı şu an ama gerek yok yani. 4 tur var, bir şey var.
Push now.
Bu arada giren herhalde bir kişi daha gördük.
We're boxing this lap.
Perez pite girdi. Ben orada çarpmadım ama. Bilmiyorum. Çarptıysam da görmedim. Çünkü çok dışarıdaydım zaten ben. Yok yok, bizlik bir şey değilmiş. Perez arkamda, pite giren başkasıymış. Hadi abi, Adi Yarasi'nden kopmuş muyuz Hamilton'ı?
There's 5 laps of fuel remaining.
Dur biraz ittirelim de pushing yapalım. Evet, Charles Leclerc'ten bir en hızlı tur skoru geldi. Perez arkamdan canavar gibi geliyor şu an. Ama maalesef yetmedi. Ah, berbat döndük. Evet, yine gelecektir arkamdan şu an. Perez zorluyor. Bu tarafı kapatıyorum, dışarıdan geçsin. Geçebiliyorsa ve geçti ama şurada yine alırım ben onu. Gönlünü alırım onu. Çok keyifli ya böyle yani büyük takımlarla, yani bizden en azından daha büyük takım. Bu denli kapışmak gerçekten keyifli. Ah, dışarı taştım bu arada. Abi yetişemiyoruz ya. Gasly aslında iyiydi. Evet, Valtteri Bottas'tan bir hızlı tur geldi. Carlos Sainz'dan geldi arkadan. Tekrar pit gösteriyor da pite girmeyeceğim abi. Niye gireyim pite? Zaten pitten çıktım ben. Evet, 1.8 saniyelik bir fark var Hamilton ve Gasly ile.
Abi hatalı sürüyorum ya. Çok hatalı sürüyorum. Evet, Perez'i de kollayacağım diye sürekli hata yapıyorum. Evet, Perez deneyecektir yine. DRS mesafesindeydik çünkü. Bu arada tekerlere de bir bakalım da. Evet, kanadı kırmışım ben yine bu arada. Herhalde Perez'le o birebir mücadelemizde oldu. Giriştik, orada bir şeyler olmuştu ileride. Evet, burada yeniden deneyecektir. Butonu burada kullanmayacağım. Geçsin yani, yapacak bir şey yok. Bu tarafı kapatacağım. Bu taraftan geçemeyeceği için. Şuradan dışarıdan deneyebilir. Bu sefer de iç tarafı, her iki tarafı da o kadar iyi kapattım ki. Çünkü çarpsam kesinlikle dışarı çıkıp giderdi ya da süre yükselirdi ama hiç çarpmadan her iki tarafı da iyi koruduğumu düşünüyorum. Ama tabii bizim kapışmamız
There's 3 laps of fuel remaining.
Mercedes'le Scuderia AlphaTauri'ye yarıyor. Evet, Hamilton'ın şampiyonluk şansı böylece bitmiş oldu. Aslında son yarışı kazanabilseydi Hamilton, yani bu yarışı kazanabilseydi şansı olurdu. Şansı vardı yani. Çünkü hani Valtteri Bottas'ın yapabileceği bir hata Hamilton'ı şampiyon yapardı ama yediği grid cezası sebebiyle Bottas maalesef, şey pardon Bottas diyorum, Hamilton maalesef şampiyon olamıyor. Evet, burada bir kez daha deneyecek.
Okay, you're dropping a few tenths per lap to the car ahead.
Gel bakalım babacığım.
They're edging away.
Son iki tur İnşallah tutacağız seni arkamızda, burada geçirtmeyeceğiz yani geçiş vermeyeceğiz sana izin. Evet, makul bir skor sürede tutuyorum şu an arkamda. Gelsin bakalım. Burada o yetişemediği için buton da kullanmıyorum. Bu iyi oluyor yani takım için. Benim için en azından şu an
Gap to the car ahead is around 2 seconds.
kurtardı diyebilirim. Evet, Perez son anlarda ya tutarsalara girdi şu an.
Ama şans vermedik ona da. Sezonun son yarışını 7. olarak tamamlıyoruz. 8.
At the end of the race, we'll see the parc fermé.
başlamıştık. 4'e kadar çıktık. 7'ye düştük. Kaza yaptık. Charles Leclerc, Esteban Ocon ve ben üçlü olarak bir kaza gerçekleştirdik orada. Yani kötü değil.
And so the celebrations begin, and well earned they are indeed.
Evet, Bottas'ı tebrik ederiz.
It may have looked simple at times, but as any racing driver will tell you, competing at this level, at the very top, is anything but simple.
2020 Formula 1 sezonunun şampiyonu Valtteri Bottas.
There's no catching them now then.
Seyrettiğim birkaç kişide de hep Valtteri Bottas mesela birinci bitiriyor.
We have a new World Drivers' Champion.
İlginç yani, bilgisayar oyunlarında böyle o pilotların da şans bulması tamamen işte yapay zeka ile alakalı.
They've done it then.
Gücü 89 ya da 90 gibi bir şeydi. Ama işte mantıklı sürüşler. Kötü sonuçlar pek yok yani. Bir kere bir yarış dışı kaldı. O da herhalde Hollanda'da yarış dışı kaldı. Bunun dışında hep 5-4, 5-4, 1 falan böyle gitti. Ama işte toplam puanları böyle birer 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 puanları toplayarak kazanmış oldu diyebiliriz. Sezonu bitirdik artık.
It wasn't the best weekend for our championship leader, and their advantage at the top has been reduced.
Lider Bottas 26 puanla, yani hızlı turda almış.
Now, let's discuss, Ant. Who would you say is a contender for driver of the day?
İkinci Sainz, üçüncü Verstappen, podyum böyle gerçekleşmiş.
It's got to be Valtteri Bottas, a commanding performance that I think had the audience's eyes glued to him for the majority of the race.
Dördüncü Vettel, beşinci Hamilton, altıncı Gasly, yedinci ben, sekizinci Perez, dokuzuncu Esteban Ocon, Lando Norris, Kvyat diye gidiyor.
The Constructors' Championship may be a foregone conclusion at the moment, but regardless, let's look at the standings.
Bu arada Leclerc kaza, beraber gerçekleştirdiğimiz kazanın sonucunda 21.
It's another clear win for Mercedes as they manage to secure the Constructors' title. An incredible performance for the whole team.
sırada bitirmiş.
It was also a strong showing from the McLaren team today as they make their way up the standings.
Tatiana Calderon takım arkadaşım ise maalesef yarış dışı kalmış. Evet, Charles Leclerc'i de neyde geçmişim ben? Sıralamada geçtiğim için evet, daha yukarıda bitirdim. Evet, herhalde berabere bittiğini gösteriyor da 19-19 berabere kaldık Leclerc'le. Gerçekten inanılmaz bir mücadele ya. Seviyorum böyle şeyleri. Ya beraberlik olması gerçekten iyi bir his oldu şu an. Ya kaybedebilirim. Sorun değil tabii kaybetmek. Ama benden sonra bir tane daha Faster Lap atmış ya. Ben onunla geçmiştim ama neyse. Evet, sezonu bu şekilde tamamladık artık. Sponsorlar, her şeyler, onları kontrol edeceğim. Yeni sezona geçişimizi tamamlayacağım. Yeni sezona geçmeden önce, yani sezonun ilk yarışına geçmeden önce muhtemelen yeni bilgiler de veririm. Yani yeni livery, harcadığım paralar, seçersem yeni pilot yapacağım, değişiklikler, hepsinin hakkında bilgi vereceğim. Burada sonlandırmak istiyorum. Hani sırf o dönem için bir video çekmek istiyorum çünkü. O yüzden burada bitireyim. 22 yarışlık güzel bir sezon oldu. Pilotlar da 4. Takımlar da 5. sırada tamamladık. İnşallah seneye pilotlarda ilk ikiye girebilirim. Takımlarda zor. Yani iyi bir pilot getirmezsem zor. Ama pilotlarda yükselmeyi planlıyorum. İyi bir sezonu bitirdik. Artık yeni sezonda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.